Veriyorum. Sizinle de inşallah bu konuyu bir yarım saat kırk beş dakika kadar konuşacağız. Çünkü öğleden sonra başka bir beldede programımız var. Çok kısaca önce tanışma adına böyle bir giriş yaptım ama tanışma adına çok kısa bazı şeyler söyleyeyim. Ben gurbetçi çocuğum. Az önce kıymetli hocam takdim ederken söyledi. Babam Almanya'ya giderken anneme demiş ki hanım demiş bir iki yıl traktör parası biriktireyim geleceğim demiş. Öyle yola çıkmış. Tam kırk sene oldu hala traktör alamadı bizimkiler. Gurbetçilerin çoğunun hikayesi de öyledir zaten. Babam fakirlikten okuyamadığı için bizi Türkiye'ye gönderdi. Ben yirmi beş seneye yakın zamandır Türkiye'deyim. Aslen Tokatlıyım. Ortaokul ve liseyi Tokat'ta okudum. İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Üniversiteye geldik doksan altıda. on beş senedir de İstanbul'da yaşıyorum. Aslında öğretmen kökenliyim. Almanca öğretmeniyim arkadaşlar. Öğretmenlikte çok kısa bir dönem yaptım. Ama öğretmenlik yaparken fark ettiğim bir şeyle beraber bugün Türkiye'nin her yerinde konferanslara geziyorum. Fark ettiğim şey de şuydu arkadaşlar, öğretmenlik yaparken bütün anne babalar gelip bize çocuklarını şikayet ediyorlar. Bizim anneler meşhurdur zaten. Hocam yemedik yedirdik, içmedik içirdik, saçımızı süpürge yaptık da bu nankör çocuk niye ders çalışmıyor? Anne gidiyor peşinden baba geliyor. Bizim babalarınki daha komik. Babalar başlıyor, hocam diyor cep telefonu istedi aldık, bilgisayar istedi aldık, eve internet bağlattık, bu çocuk niye ders çalışmıyor? Herkes, bütün anne babalar çocuklarını şikayet ediyor. Kime? Okuldaki öğretmene. Ben şunu fark ettim öğretmenlik yaparken, bizim anne babalar çocuklarıyla ilgili sorumlulukların hesabını başkalarına sorma alışkanlığı edinmişler. O çocuğa bu alışkanlıkları kazandırmak önce annenin sonra babanın sorumluluğundadır.